İnekler tarafından işgale uğradık. Bence ürkütmeden al istersen. Atacağını sanmıyorum galiba. Ben yorulmuşum. Samet sallanmak. <laughs> Lan yol bitti lan. O ne araba? Sağa geç.
Yaylaya bir varaydık ya.
Ne?
Yaylaya.
Evet arkadaşlar, kampa gidiyoruz. bir, iki, üç <laughs> ve dördüncü motorla birlikte toplam dört bir tane de yoldan alacağız. Beş tane motorla gidiyoruz değil mi? Emre'cim.
Hadi hadi.
Hadi gidelim. Hadi gidelim mi? <laughs> Evet ya Allah ya bismillah. Ya ben şuradan döneyim geleyim. Yoksa dönemeyeceğim yani. Motorları doldurduk, herkes birer çanta aldı gidiyoruz. Hedefimiz Bidost yaylası. Yayla şenliğine kapılacağız. O yüzden akşamdan gidiyoruz. Bak bak avra bir de basıyor bak. <laughs> Yüklü motorla basıyor bir de rampa aşağıya. <laughs> Ne oldu lan?
Kola alıyoruz. Suyu da yukarıdan alacağız.
He suyu yukarıdan doldururuz.
Yaylada yok musun?
Su var. Suyu yukarıdan alacağız.
Tamam.
Sadece kola alacağız. Başka bir şey lazım mı?
Çekirdek cips filan var mı?
Çekirdek cips yok. Çekirdek ve kola.
Cipsi ne yapacaksın ya? Ot yersin orada. <laughs>
Burada kaldık ya. Ateş yakar çekirdek tutuyoruz.
He.
Tamam, siz nasıl istiyorsanız. Bu kadarını ben kabul edip ben şey yapamam.
Ben semaver demeyeceğim usta, ben onu bunu bilmem.
Tamam, semaver demle abi.
Semaver demiyor, semaver içmeden olmaz yani kampın başında, ateşin başında.
Karton bardak aldım elli tane. İstediğin kadar çay içersin.
Oo, o iş bende.
Tamam. Kendine gelenlere çay
Şeker aldım.
Yalnız bak çektiklerimi yayınlayacağım ha.
Şekerim var çantamda.
Kanka, yaylada, yaylada akrabalar var.
Ben şeker kullanmıyorum.
Çözeriz.
Şeker aldın mı şeker?
Lan ben kendim çekerim zaten.
ye yemek
Yok yok, onları hallederiz.
Para var da.
Evet arkadaşlar, ilk durağımız market oldu. O yüzden durduk biz de. Dur dur. <laughs> Lan göçmen gel buraya. <laughs> Göçmen gibi gidiyoruz ya, böyle bir şey yok ya, şuna bak. <laughs> Bir, dört, beş tane motor var arkadaşlar. Beş motor birlikte gidiyoruz. Lan ne güzel.
Sen önüne bak, ben çekiyor.
Hadi Borul. <laughs> Lan yol bitti lan. O ne araba? Sağa geç. <laughs> O ne araba, sağa geç. Arkaya çek lan, arkaya çek. O yüzden alıyorum oğlum seni hadi. Böyle bir çekme şekli yok. Böyle bir böyle bir şey yok ya.
Ama iyi tırmanıyoruz ya. Yola gidemedim.
Ben bir an herhalde düştü sandım ha.
Sen niye o tarafa döndün?
Yok ben arkamda kimseyi göremeyince bekledim kenarda.
Sen orada niye aşağıya döndün Sancar'a?
Ben Sancar Yaylası'ndan doğru gidiliyor sanıyordum da.
Orada bir şey söyleyeyim mi? Bu motorlar oraya girsin daha çıkamazlar.
Evet.
Çok kötü yol.
Ben soktum çünkü oraya.
Buranın yolları çok kötü, evet.
Böyle değil.
Ara
Çukurlu böyle.
İleride su var mı?
veriliyor şöyle.
Umut, ileride su var mı?
Yaylada varmış, var mı?
Bak yaylada da var, burada da var.
Yaylada var. Abi
Ya, o zaman ileride
Yaylada da var.
Umut önden
bak.
Boşu,
gitsin, sen arkadan gel. Umut önden, sen arkadan gel.
boşuna yük yapmayalım.
Ne?
Umut en önden gitsin, sen en arkadan gel.
Tamam. Evet, biri arkaya toplasın, biri önü çeksin.
He he, düzeni bozmayın yani.
Tamam.
Tamam.
Devam mı?
Devam.
Hadi.
Durmak yok, saplamaya devam. <laughs>
Ben de geldik zannediyor.
Umut. Allah'tan semaveri getirmişim ha.
Allah Allah, iyi oldu ha.
<laughs> Allah Allah.
Çay içecek ama.
Orada bir şeyler varsa
Emre, Emre.
Umut.
abi çocuklar sigarayı bitirsin de.
Baba da kola bitti.
Motorlar bir dinlesin adamları.
Allah'tan semaveri getirmişim ha.
Niye?
<laughs> Semaveri getirmişim.
Abi bir şey küt etti. Dedim Yankın dedim içinden geçtim herhalde. Dedim motoru bugün dedim öldüreceğim herhalde ben.
Ha ya.
Kanka o da geçti, bu da geçti üstünden.
Bu yüz elli değil mi ya?
Şöyle olmuş yol.
yüz yirmi beş olaydı zaten duraksardı. He? Lan yüz yirmi beş olsaydı çok duraklardı. Bura...
Yo Hasan tekte gidiyor ya.
Yok yok, yüz yirmi beş olsaydı duraklardı.
He. Ben virajlarda fark etsem ben sana bakıyorum.
Yemezdi bu kadar.
Şey arkada kaldı mı diye de.
Düşüyor mu düşmüyor mu, kalkıyor mu kalkmıyor mu? <laughs>
Uzu bize kalırsa anasını satayım. Vitesi zaten bir üç bir dört değilse zaten uzuyor gidiyor motor.
Ben şey üçün altına hiç düşmedim.
He?
Üçün altına düşmedim.
Ben virajlarda iki ile gidiyorum abi.
Ben iki ile geliyorum stabil yani.
Oğlum virajı kaçı çıkıyorsun sen?
Ben virajı iki ile çıkıyorum abi.
Viraj dönek.
Aa sorsam öyle bak, üçüne virajı dönmeye kalktım,
Bizimki üçte dönmez
Motor kafayı çevirmiyor ki.
döndüm ama kalktı.
kanka.
He?
Bizimki dönmez üçte.
Üçte çevirmiyor kafayı. İki ile çeviriyor.
Bu döner de bizimki dönmez.
He he.
Benimki dönüyor.
Şöyle yapar.
Seninki döner.
Bu tarafa çevirince bu tarafa gir.
Dönüyor.
Seninki döner doğru.
Bizimki ben iki ile anca dönüyorum.
<laughs>
Burası Hodaypınarı. Şurada e, dümdüz bir alan var.
Zaten Aha.
Çok güzel kamp alanı var. Ama burada ayı var işte.
Hadi canım sen de.
Sıkıntı orada.
Ayım var. <laughs> Gece gelmesin bir de.
Aynen.
Ay, ayı
Mehmet abi boğ şurayla
Yaylaya gelmiyor.
<laughs>
Anne, annem babam gibi onun için tartıştım.
Yaylaya gelmiyor da buralarda ayı var.
Ay yer filan dedi de bir
Buralarda var mı?
Ama bir şey söyleyeyim, mangal, piknik falan derseniz şuranın arkası dümdüz.
şey de, ye, yemez dedim ya.
Bildiğin yayla. Tamam mı?
Ben buraya kışın geldim buraya köye gittik.
Buraya ilk defa gidiyorum ben zaten.
Bura çok iyi.
Bizim arkadaş günün köyüne.
<laughs> Çadır açınca ayı görmeyecek sonra.
Burası küçük yayla, burası aynı.
<laughs>
Ama yok, bu gece Umut'ta neler yapacağım ya.
Erva'da bir küçük yayla bir bura.
<laughs> Bu gece Umut'ta neler yapacağım.
Ya yürü ya.
Üstünüze bir şey aldınız mı başka?
Var var oldu.
İyi, iyi. Bura, bu kadar serinse gece düşünemiyor.
Ben anlamadım amına koyayım.
Sabaha doğru.
Sen yarrağı yedin.
Abi acele getirdin
Sen
Yok ya, sabaha kadar
bize ya.
Mehmet'e sorun.
ateş yakarız. Siz bizi bana bırak, o iş bizde.
Tamam ateşi yak bakalım.
Sabaha kadar ateş yakarım.
Yak bakayım.
<laughs>
Yani gece oturacağız zaten hemen uyumazsınız herhalde.
Yok be.
Geçen kampa geldik saat üç buçukta falan uyumuştuk.
Uyuyamazsınız ki zaten.
Şey,
Gitmesek daha iyiydi kampa.
Ayı, ayı gelip
ben viski Umut.
<laughs> Uyumadık ki.
kurt gelir diye kimse uyumayacak bence.
Çadırlar öyle kurulu kaldı yani.
Nöbet
Viski çantaya koydum ben, lazım olur gece içerik diye.
Hava temiz ya.
Tamam.
Doğada uyuyunca erken kalkıyorsun bir de biliyor musun?
Bir de o var evet.
Hmm.
Erken kalkıyor. Saat ben altı yedi ya.
Ben seninle yatacağım bebeğim.
Siktir lan.
<laughs> Niyeti bozmuş ama sağa koyacak mı gece?
Hadi gidelim de namaz kılacağım daha ikindi namazı haydi. Abdestim var.
Daha burada mescit var, hemen gir. Aha.
Ha.
Hemen gir hadi koş.
Allah çok iyi olur.
Şey o yalnız ayin yapıyor. <laughs> Bir de su atıyorlarmış üstüne, kutsal su.
Farkını kırıp çıkacağım ben.
Ben yapayım, ben yaparım.
Gireceğim biliyor musun bir yerde?
Kanki Mert'e bununla gitse ya. Ağırlık azalır hem.
Ha?
Olur.
Ağır, ağırlık.
Çantayı taksın arkasına devam.
Ağırlık oluyor bir de ondan boğuluyor. Çantayı sen takarsın. Olur kabul eder mi?
He. Olur olur.
Eder ya, niye etmesin?
Olmaz diye bir şey yok.
Geçen de Rize'ye mi gittiydi bundan bu?
Oldururuz.
He.
Buradan vitesle gidiyor.
Buradan devam edeceğiz arkadaşlar.
Baba drift'e benziyor ya. Sonra
Tamam buraya bırakalım ya.
Nereye gidiyor?
motorları sağlamana
Tamam o bak o pembenin arkası düz, oraya gidelim.
kendi yapılacağı yer burası bak.
Tamam biz de diyorum ki oraya gidelim. Bak. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız öncelikle? Evet, her zamanki olduğu gibi yine biz geziyoruz. Ve bu sefer kaç motor? beş motor birlikte. Bu sefer gördüğünüz gibi çantalar, kasklar, ekipmanlar full dolu. Peki neredeyiz? Umut! Burası ne yaylasıydı?
Dildos.
Evet arkadaşlar, Engelli Köyü'ne. Engelli Köyü bağlı değil mi? Tamam.
Yok hayat gelişe bağlı hayat gelişe.
Vallahi hadi.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, Engelli Köyü'ne bağlı Dildos Yaylası'ndayız. Yarın yaylada şenlik var. Biz de o yüzden bugün akşamdan geldik. Şimdi yer keşfedeceğiz. Keşfettikten sonra da kamp çadırlarımızı kuracağız. Geceyi burada geçireceğiz. Hadi gelin, bizi takip etmeyi, izlemeyi unutmayın. Keşfe gidiyoruz demiştik ve keşfe gidiyoruz. Şimdi gidelim bakalım, bir yeri keşfedelim. Çadır kurabileceğimiz düz bir yer arıyoruz. Hadi gelin. Ferdi sen ne yapıyorsun?
Oturuyorum dayımla.
Dayımla oturuyorsun. Dayımla birlikte oturuyorsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok sevdiğimiz teyzemiz, dayımız da bunlar. Kendileri burada oturuyorlar. Değil mi? Yani seviyorum.
Burada oturuyor.
Aynen. Onlar da burada oturuyor. Burada buraya hakim bir insanlar. Tabii ki zamanı gelince onlarla da görüşeceğiz. Onlarla da konuşacağız, sohbet edeceğiz.
Ferdi gelmek ister misin? Biz keşfe gidiyoruz.
Güle güle.
Güle güle dedi, biz de gidelim. Hadi Allah'a emanet. Hadi gidelim. Koş. Aman! <laughs> Bağıra bağıra gidiyor, bağıra bağıra. Gördüğünüz gibi her yerde evler var. Çok güzel bir mekandayız. Mekan online.
Bayağı güzel abi burası. Harbi diyorum çok güzelmiş.
Lan abi ormana ne yapacağız?
Şöyle size
Ormanda, orman ormana gidiyoruz lan.
sizlere daha iyi göstereyim.
Abi bunlar orman ormana götürüyor. Hiç iyi şeyler olmayacak Samet.
Ayılar gelmesin abi akşam.
Ayı gelirse yapacağım bir şey yok.
<laughs>
Şu an yer keşfediyoruz. Ormanda geziyoruz. Ama bu üstü açık orman galiba. Baktım da. Aha. Lan tüyler müyler var burada, ne? Adam yorgan döşeğe bırakmış direkt. Tövbe tövbe. Lan abi nereye gidiyor? Aha hamak buldum lan. Lan hamak buldum. Ya Umut abi buraya kurulak işte. Bizler için hamak koymuşlar. Tartar mı diye düşündüm. Pek tartacağını sanmıyorum galiba. Ben yorulmuşum. Samet sallanmak. Koptu lan. Tut tut.
Kaç buradan abi. Kaç.
Tut hamak. Tut hamak gidip
<laughs>
Emre hamağı bağlamamız lazım gel.
Bunun yüzünü görsem yine gülerim.
Benim değil.
<laughs>
Emre. Şu hamağı bağla gel.
Hayır abi ben de girdim.
Emre.
Ne?
Yardım et, hamağı bağla.
Yanında adam var.
Ya Emre. <laughs> Emreciğim lütfen gel.
Beni ilgilendirmiyor hadi.
Tamam abi hamağı bağladım ben. <laughs> Hamağı bağladım. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi buradan gidelim.
O hamak yetemedim. Ya abra vurmak işte.
Bak bak.
Umut yer buldun mu?
Tamam gidelim.
Umut yer buldum, yer buldum.
Yok çekmeyin. Çekmeyin.
<laughs> Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Ben mi değilim?
Bakacağız.
<laughs> Umut. Benim şu hamakla çok iyi bir anım oldu. Asla bırakmayacağım bir şey oldu. Değil mi Samet?
Aynen abi.
Aha su bak.
Sana ya ne kadar güzel değil mi abi?
He lan. Her yerde evler var ama. Evler olduğu için de biz düşünüyoruz şu an. Hala daha yer keşfi yapıyoruz.
Ferdi'yi görüyor musun? Nasıl buldu ortamı?
Keşif yapmaya devam ediyoruz. Keşif yaptıktan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Hayır.
Evet arkadaşlar, yerimizi keşfettik şimdi.
Aşağı indirseniz ya motorları.
Gördüğünüz gibi buraya kurulacağız. Kamp çadırı falan buraya kuracağız. Burada kurduktan sonra da geceyi burada geçeceğiz. Kamp ateşi yakacağız. Bak hemen ralli yapmaya başladık. Peki şu gördüğünüz arkadaş şahsı değer bir arkadaş bizi buralara getirdi. Buralarda eziyet ediyor bize. Bilmiyorum ne yapacağız. Hepsi çadır kuracak. Ben de çadır kurmam lazım. O yüzden hadi gelin birlikte benim çadırımı kurak.
Ya, ya şov yapma ya. Şov yapma.
Ne şov ya, şov mu? Ya şov yapıyorum ben.
Yok arkadaşlar, ben çadırımı oraya kurdum.
<laughs> Yok arkadaşlar, ben bunu böyle yaptım.
Benimki daha benimki daha güzel.
Yorumda yazıyorlar. Ben de
<laughs> Emre beni çadırda kursana, hayır ola.
Şeye girdim.
Bak.
<laughs> Bak. Abi ben çay içeceğim, çay. Onun için koskoca semaver getirdim ben buraya ya. Aa orada su akıyor mu lan?
Yok yok.
Lan ineklerin içti sudan yapmıyor.
Işık ışık ışık al.
<laughs> Erbaalı'nın vazgeçilmesi. Semaver.
Abi hadi eşyanı indir, motorunu taşı.
Kuruluyor ya. <laughs> Kuruluyor ya. Emre.
Ben sana balta vereyim, sen ormana gitsene.
<laughs> Beni ormana gönderiyor ya.
Al.
<laughs> Niye ben orman?
He?
Şimdi bu. Oo.
Al.
Ver abi. Ver abi.
Al hadi ormana gitti.
Abi bu balta balta Allah'tan yok olmuş yani. Böyle balta olmaz ki. <laughs>
Gel bakayım, gel deneyek hadi.
Dur, dur.
Gel gel.
Vallahi vurur. Gözümüze sokacağım şimdi. Ay. Çok eğlenceli, çok. Çok eğlenceli. Şimdi arkadaşlar kurulum yapak, ondan sonra sizle devam edeceğiz. <laughs> Arkadaşlar kamp çadırlarımızı falan hepsini kurduk. Şu an zaten hava karardı. Geceyi burada geçireceğiz. Şimdi hemen sizi kamp çadırlarımızın olduğu yere doğru götüreyim şöyle. Şurada gördüğünüz gibi kamp çadırlarımız falan da var. Kamp çadırlarımız burada. Semaverimiz burada. Kaynıyor. Sabaha kadar burada oturacağız.
Abi güzel oluyor var ya.
Emre hazır mı?
Ne?
Yemek.
Değil.
Açım.
Daha değil.
Nasıl değil?
Değil.
Lan bir ateş başında ne yapıyorsunuz hepiniz?
Isınıyoruz.
Isınıyorsun.
Sürüklüyor değil mi?
Hmm.
Bana o videoyu aç.
Ferdi. <laughs>
La havle ve la kuvvete illa billah.
Sabahlayacağız arkadaşlar biz burada.
Abi bu iPhone'un da pili bitmiş. Erkenden şarjı bitiyor. yirmi bir kaldı.
iPhone kullanma. Çok basit, iPhone kullanma. Aa bak Emre kardeşin gibi.
Şunu mu? Bu da
Çıkar abi.
Bizim var ya antibiyolar misafir olur.
Aa bak.
zarar ediyormuş herhalde yazık.
Pardasını
Gördün mü? Şimdi marka söylemek reklama girmesin.
Zararlıymış ne diyor? Bilmiyorum.
Neyse.
Marka gizli.
<laughs> Marka gizli.
Şunu açma.
Sadece bizde.
Evet arkadaşlar.
Onun için kapalı.
Arabayı yüklü.
Gece, gündüz, sabah kalktığımda zaten detaylı bir şekilde sizler için gelecek. Ve sizler için videoyu zaten çok uzun fazla uzun tutmayacağım. Tutabildiğim kadar net ve öz tutacağım. Kendinize iyi bakınız. Bizlere abone olmayı unutmayınız. <laughs> Umut'cum nasıl?
Dur oğlum dur, istek şeyler düşüyor.
Evet arkadaşlar, sabah aydınlandı, biz de buradayız. <laughs>
Video mu çekiyordun şerefsiz?
Evet, geceyi e, ayaz yiyerek geçirdik ama yapacak bir şey yok.
Ha.
Malum e, beyefendinin çadırı kışta çadır getirmiş. Bize de yazlık çadırla getirdi buraya. Do- götümüz dondu burada. Peki siz üşüdünüz mü arkadaşlar?
Yok.
Yok ne üşümesi.
Götümüz dondu.
<laughs> Hiç, hiç üşür müyüz?
Yok.
Hayır.
Yok canım, yok.
Ki.
Peki Samet, gecenin dördünde ateş yapmak neyin nesi?
O zaman o zaman siz neden ateş yaktınız?
Tabii arkadaşlar aşçımız burada ama bugün herhalde e, kendisi yemek yapmayı teşrif etmedi bize. O yüzden kahvaltıları biz kendimiz hazırlamak zorunda kaldık.
Siz hiçbir şey hak etmiyorsunuz.
Bize hiçbir şey hak etmiyorsunuz der gibi. Bırakın dedi bize. Biz de vazgeçtik bu işten.
Yeter artık rezil ettin bizi.
<laughs> Yeter artık, rezil ettin. Nerede rezil ettin lan? Öyle bir şey yok. Biz de ne yaptık? Aşçının yamağı vardı. Yamağını yaptırıyoruz. Bak iyi olsun ha.
İyi olsun öyle ya.
Güzel olsun, tatlı olsun. Şöyle yiyek. Yediğimiz de ağzı dam damağımızda kalsın. Öyle yarım yamalak olmasın. Zaten geceyi zor atlattık.
Umut bir tane söz vardı biliyor musun?
Ney? Venevidi vici mi?
Yok.
<laughs> Ney?
Başka bir söz daha vardı. Kurt kışı atlatır ama
He. Abi ekmeğimiz yok herhalde ha.
yedi ayazı unutmaz.
Unutmaz.
Biz de arkadaşlar kış atlattık. Yediğimiz ayazı da unutmuyoruz. O yüzden bakacağız.
Allah Allah.
Şu gördüğünüz arkadaş, şu hain arkadaş. Kendisi bak uyku tulumları. Bak.
Ya dur oğlum dur ya.
<laughs> Bak.
Lan oğlum katladım ben onu.
Bak, bak metler.
Lan oğlum katladım.
<laughs> Bak.
Şey sürme onu bak. Virüs kapar ama.
Bak metler falan bak. Bak bak gel gel gel. Gel. Bak hele hele bak gel. Gel bak bak biz fakir bak. Bak abi fakirliğin gözü kırılsın ya. Böyle bir şey yok ya. Abi burada yerlerde yatıyor ya. Hele hele bu adam hele. Abi bu gördüğünüz arkadaş.
Dışarıda yat.
Kendisi böyle cafcaflı çadırda yatıyor. Tabii en zenginimiz şu arkadaş olduğu için.
İlk defa mı kampa gidiyorsun?
Yo.
Ee?
Böyle kampı bizi kandırıp getirdin ya.
Lan ne alaka? Küçük bir çadır mı ya? <laughs> Allah Allah.
Küçük bir çadır değil bizi kandırdı burada. Peki sen o kadar ayaz yedin, üşüdün mü çok?
Yok.
Ben üşümeyi sildim kafada.
Adam üşümeyi silmiş kafada. Ferdi zaten sobalı evde yatar gibi yattığı için üşüme gibi bir şansı yoktu. Dayı bizim arabaya vurmasın. Dayı bizim motora. Hoca senin motora vurmasın. Hoca motoru görüyor değil mi?
Görüyoruz görüyoruz, sıkıntı yok.
<laughs> Evet arkadaşlar kahvaltı yapacağız. Birazdan yapabilirsek tabii. Tabii gece atlattık, sağa çıktık ama bir de kahvaltı yapabilirsek o zaman göreceğiz.
Benim hiçbir suçum yok.
Sen nasıl yok lan?
Vallahi hiçbir suçum yok. Abi kaç kere kampa gittin?
He.
Soğukta da kamp yaptın.
He.
Sıcakta da yaptın.
Lan yaptın da sen dedin orası yayla da dedin. Çok sıcak olur.
Serindir dedim, serin.
Bak orada çok sıcak olur yanarsınız dedin. Yazlık çadırlar alın dedi. Kendi kışlık çadır almış gelmiş buraya.
Ya bir tane çadır var oğlum zaten.
Herif falan alev aldı onu.
He. Biz ne yaptık? Ayazda zor atlattık yani.
Ha olsun.
<laughs> Evet arkadaşlar kahvaltı hazır olsun. Kahvaltıdan sonra çekime devam edeceğiz. Şimdilik ara veriyorum.
Memo.
Heh.
Yumurta lazım.
Hindistan sokak lezzetlerinden Ferdi Usta. <laughs> Ferdi Usta.
Ayağı da şöyle yapıyor ya adam.
Acılı mı olsun? Acılı mı yapayım?
Dünkü, dünkü ayarda yapacağım.
Yeter yeter.
Acıyı iyi ayarlayacağım şimdi usta. Yarım yamalak acı olmasın bak. Çok da yakmasın. Tamam mı? Umut bundan sonraki durağımız neresi?
Efendim abi.
Nereye?
Yok bir şey. Anlayan anladı.
Lan terbiyesiz.
He. Yaylada. Hangi yaylada? Dildos yaylası.
Dildos abi bizim köyün yaylası.
Lan poşeti yiyor ya bu. Lan bırak onu. Şşş. Lan lan bırak onu. Lan onu bırak. Getir. Lan. Lan poşeti yiyorsan bıraksana. Gel gel. Gel. Abi. Lan dostum bu poşeti yiyor lan. Poşeti yiyor. Lan Mert. Bunun adı baskındır, başka bir şey değil. <laughs> Bak. Lan bak o poşeti yiyor ha. Bence ürkütmeden al istersen. Bilmiyorum ki buradan almış.
Mehmet abi şimdi kötüye de sıçmasam lan.
İnekler tarafından işgale uğradık arkadaşlar. <laughs> İnekler tarafından işgale uğradık. Lan senin motoru yiyecek ha. Sıra senin motora geldi Mert. Gel gel. <laughs> Samet ne kovalıyor? <laughs> Samet ne kovalıyor? <laughs> Samet ne kovalıyor? <laughs> Metin senin motora <laughs> Niyeti bozdu, senin motora. <laughs> Evet arkadaşlar, ineklerin istilasına uğradık. Şu an Umut'la inekleri kovalamaya gideceğiz galiba.
Yok.
Nasıl yok?
<laughs> Dango.
<laughs> Niye kovalamıyorsun?
Ya niye kovalayayım? Arkadaşlar e, benim çadırın içine inek girmiş. O hadi ona bakalım.
Metin.
Şaka dedim.
Tamam.
Bu tarafa.
Bak şimdi.
Çek şunu çek.
<laughs>
İnek gelip sıçmış mı?
He.
Erhan Kurt çıktı.
Ee, bir frekans oluştu galiba. <laughs>
Frekansı kuracağım şimdi, dur. Baba. Şş. Emre koyunlara yapayım mı? Ne?
Koyunları talan ediyor. Evet arkadaşlar, çadırları falan yavaş yavaş toparlayalım artık.
Benim eşofmanımı inek yalamış.
Eğlence başlamış, birazcık eğlencede takılırız, ondan sonra zaten kaçış yaparız.
Kim attırdı lan beni?
Zaten biliyorsunuz bütün akşam burada durmuştuk. Aşağılara falan çekmiştik. Şu an bakın her taraf çok kalabalık bir şekilde duruyor. Ve daha da kalabalık olacak. Biz de geceyi burada geçirdik. Şimdi motorları falan toparladık, gördüğünüz gibi ekipmanlar, her şeyi tas tamam. Her şeyi toparladık. Şimdi de birazcık eğleneceğiz değil mi Sametciğim?
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Sen niye kameraya bakmıyorsun? <laughs> Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, bizim ekip arkadaşlarımız burada. Ses tabii tam tam olarak çıkmayabilir, doğru mu? Gördüğünüz gibi dün geceki arkadaşların hepsi burada. Şu an arkadaşlarla birlikte bir çay içeceğiz herhalde. Çay mı ısmarladın mı?
Ya.
Allah Allah, ısmarlamıyormuş. Olmaz böyle.
Şimdi
<laughs> Nasıl lan?
Bu kim ya?
Evet. Tamam. Neyse. Evet arkadaşlar, yayla şenliği şu an başlamış olmakta bulunuyor. Biz de yayla şenliğinde olduğu yerdeyiz. Şurada gördüğünüz gibi zaten sahne orada. Herkes zaten şurada. Hadi gelin biraz gezelim. Kim nerede ne yapıyor bakalım. Gençler top oynuyor zaten. Hem eğleniyor hem top oynuyor. Eğlence, eğlence çok. Gördüğünüz gibi çadırlar kurulu, kamplar kurulu, her şey var burada. İnsanlar alışveriş yapmak için de gördüğünüz gibi çadırları getirip sergileri kuruyorlar. Alışveriş yapabilmeleri için. Ama hepsinden önemlisi, en önemli şey kolluk kuvvetlerimize buradan teşekkür ediyoruz. Jandarmamız olsun, orman işletme müdürlerimiz olsun, hepsi burada, teşekkür ediyoruz buradan. Tabii değil mi hoca, kamptan sonra bence gayet iyi oldu diye düşünüyoruz. Sence? Kamp, tabii kamp daha güzeldi, bence daha iyi oldu. Tabii asayiş kontrol her zaman yerindedir. Jandarma kolluk kuvvetlerimiz asayiş yerinde güvenliği sağlamakla mükellef olduğu için yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun da burada kendilerine.
Benim oyunum başka.
Olacağı benziyor.
Zaten yayla çok fazla büyük bir yer olmadığı için aşırı şey yoktur yani. Öyle çok büyük bir şey gözetlemeyin. Yani küçük bir yer olduğu için ancak o kadar oluyor. Hoca sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Düşüncelerimiz gayet güzel bir enerjiktik. Yayla şenliği oldu.
Değil mi? Ama bizi, bizim için en önemlisi neydi? Kamptı. Biz zaten kamp için gelmiştik.
Kamp en güzeli
En güzeli kamptı zaten. Yani bu da onun meclisi olmuş oluyor. O enerji dolu bir yayladayız zaten. Hava güzel olduğu için. Değil mi hoca? Hoca ve ben de seni çekeyim, ne dersin? <laughs> Oğlum mu dersin? <laughs> Evet, o meşhur kameramanımız hocamız burada kendisi.